Bu sapık insanı. Eh, bunlar cezasını çekecek inşallah. Evet buyurun.
Baba, şefaati Mustafa'ya nail olmak ne demek baba?
Oo, onun izini sözünü takip eden şefaati Mustafa'ya nail olur. Mesela imkan dahilinde vakti müsaitse sünneti yaşasın. Peygamberimiz buyuruyor ki sünneti ümmeti. Elhamdülillah. İmkan dahilinde. Ama o sünneti yaşarken de o sünnetin kadrini, kıymetini bilsin. Avama küfrettirmesin. Adam şu sakalını bilmem ne yaptığıma dedirmesin. Peygamberimizin sakalına küfür ettirmesin. Cübbesine küfür ettirmesin. Sarığına küfür ettirmesin. Aslında, aslında derviş tavuk olacak, üstüne çıkıp gidecek. Horoz gibi. Çıkıp gidecek. Ya olur mu hocam? Eh, bu deve böyle güdülüyor. Yoksa hani size anlattım bir daha anlatayım ya. Sık sık da anlatıyorum. İyice dinleyin. Cenab-ı Allah'a Cebrail çok yalvardı. Ya Rabbi ne olur dünyada en çok kimi seviyorsan onu bana bir göster hayatta olan. <clears throat> Oldu. Falan köye in, orada büyük bir ırmak akıyor. O ırmağın üstünde büyük bir köprü var. Orada bekle ey Cebrail. Benim halis has kulumu göreceksin. Buna hasül has derler. Cebrail insan suretinde köprünün başında oturuyor. Karşıdan bir atlı geliyor. Bir de sırtında odun getiren bir derviş geliyor. Köprünün ortasında birleştiler. At ürktü, adam düştü. Adam düşer düşmez endamma Sofi'yi eline aldı. Sırtından bir odun çekti. Döve, döve, döve. Ne ağzını koydu ne burnunu koydu. Kanadı. Geri atına binmek isteyince at biraz serkeşlik yaptı. Adam sırtına aşağıya indirdi. Atını tutuyor. Adamın üstünü çırpıyor. Benim yüzümden attan düştün, hakkını helal et falan filan. Adam gitti. Cebrail şöyle yaklaştı. Geçmiş olsun hemşerim. Allah razı olsun. Bana Cebrail'i bulacaksın dedi. Ne? Bana Cebrail, hemşerim sen deli misin? Ben Cebrail'i nasıl bulacaksın? Bu atlının dövdüğünden daha fazla döverim. Seni bu çukura, bu suya atarım. Aman yarabbi bu başıma ne gelen derken bir hal geldi adama. <clears throat> Bu başıma gelende bir hayır var diye düşündü de hal geldi. Sokranmadı. Ey Rabbim benim suçum neydi de bu atı atlıya dövdürdün demedim. Adama bir hal geldi, adam kodu gitti. Ezrail şey, Cebrail de şaştı. Oturuyor orada. Allah bu adama cennetin sekiz katını gezdirdi, gezdirdi. Cebrail arıyor. Bana Cebrail bulacaksın dedi ya. Gezdirdi, gezdirdi adam cennetin her köşesine, hurilere, gılmanlara, vildanlara hep sordu. Göremediler.
Dünyaya indi, sormadı, kimse yok olmadı. Bir kendi kaldı, bir de o Cebrail. Adam gene dayak yiyeceğim diye üzgün üzgün geldi. Hemşerim dedi, bulamadım. Cennetin sekiz katını da gezdim, sormadı, kimseyi bırakmadım, yok. Dünyayı gezdim, her köşesini sormadık, insan koymadım, yok. Bir sen kaldın, bir ben kaldım. Ben olmadığıma göre sensin derken Cebrail kayboldu. Bak insanda ne var demeyin. Allah insanı vay, öyle bir yaratmış ki eşrefe mahluk. Harisun aleyküm diyor. Yani <clears throat> dikkat edin. İnsan Cenab-ı Allah katında meleklerden çok üstün. Melekler nurdan yaratılmış. Nur ayandır, nurun olmaz gölgesi. Ama insanı topraktan yaratmış. Melekler yemekten içmekten münezzehtir. Erkeklik dişilik yoktur. Melekler bir, kimi kıyamda, kimi kıratta, kimi rükuda, kimi secdede. Bu yedi kat göğün her katındaki meleklerin bir görevi var. Kimi kıyamda, kimi kıratta, kimi rükuda, kimi secdede. Evet. Ama Cenab-ı Allah insanoğlunu öyle sevmiş, öyle övmüş ki bir insana yüz otuz iki tane melaike hizmetine vermiştir. Senin adına buğday tanesi tarlaya düşüp de midene ininceye kadar o melekler onu yetiştirip midene düşürünceye kadar hizmet eden melekler vardır. Senin bir şeyden haberin yok. Allah Kur'an'da buyurur ki ey insanlar, sizi başıboş gönderdiğimi mi zannediyorsunuz? Ya İnsan kendi kadrini kıymetini bilmenin sebebi nüzulü şudur. Emri bil maruf ve nehy anil münker. Ne demek bu? Allah'ın emrettiğine sıkı sıkı sarılmak. Nehyettiğinden de yana, yasak ettiğinden de o kadar uzak kalmak ki işte budur kulluk. Haramı helalı bileceksin. Bir insan bir lokma haram yese Allah kırk gün duasını kabul ettirmiyor, etmiyor. Allah. Bir yalan söylese bir haftalık Allah onun defterine sevap yazdırmıyor. Ama yalanı söyler söylemez tövbe etsin, pişman olsun, bir kefaret ödesin. Akşama kadar o yalanı mutlaka affettirmek için çabalasın. Akşam olduğu zaman o melekler hemen o deftere yazar. Çünkü solundaki melek hemen yazıcıdır. Sağdaki durduruyor onu. Onun için gıybet yapmak, yalan söylemek, haram yemek, küfretmek, hele küfür şirktir.
Bizim ağzımız Kur'an yoludur. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bu kelam benim eşim, hem eşim hem yoldaşım. Karanlıkta güneşim, la ilahe illallah. La ilahe illallah. İlahe illallah. La ilahe.